Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizlerle bugün kaldığımız yerde E T S ikide sıfırdan hayat serimize devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar bu sefer elimde bir Renault var. Renault tırım var. Ee, tomruk taşıyorum. Bakalım doğru. yirmi iki tonluk bir tomruğumuz var. Allah bereket versin diyelim. Şöyle. Şöyle. Evet. Abi şu tomrukta en çok hoşuma giden şey yani detayın güzelliğini görüyor musunuz? Geçen videoda söylemiştim. Adamlar gerçekten yapmışlar. Şu şekilde bir Renault'umuz. Arabamızın içi bu şekilde. Üst tarafı açmamışlar. Açmasınlar, sıkıntı yok. Hiç sorun değil. Ve ya Allah bismillah. Dedik. Lan kablolar kopacak lan. Vay polis abiye bak nasıl da geliyor. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Keyifler yolunda mı? Umarım her şey istediğiniz gibi yolunda gidiyordur. Kanala like atmayı unutmuyoruz ya. Abone olun. Arada bir tik var. Ona abone oldum mu on numara oluyor. Araba güzel ama değil mi yani? Şimdi hakkını yememek lazım. Hadi abi, hadi abi. Bizim tomruklar yan mı yatıyor lan? Bir saniye. Vallahi yan yatıyor. Bak şimdi bak. Biraz acele ettik ama son dakika kurtardık gibi bir şey yani.
Ben ne yapıyorsun lan gönlümün efendisi? Abi sıcaklık bir yandan. Geçer miyim? Geçerim oradan her türlü. Dediğim gibi sıcaklık bir yandan. Hani sizin için videolar çekiyorum. Oyunda videolar çekmeye çalışıyorum. Um um lan. Yani bilmiyorum da. Bu havalar hiç hayır alamete gitmiyor arkadaşlar. Abi hani bu kadar sıcak olamaz ya. Bak, denize gitmeye çalışsan korona. Havuza gitmeye çalışsan korona. Ya bir yere gitmeye çalışsan gene korona. Hani bile bile daha da siklemek gibi bir şey bu arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Evimizdeyiz abi. Bu hala green screen'in... Bak bu adam bizi kaza yaptıracak ya. Green screen'in hala şeyini ayarlayamadım ya. Bir anda bir patlama yapıyor. Arkamda yeşil perde var normalde. Kumaş, perde artık neyse. Ben alacağım en sonunda. Ya haydi. Hangi oyunlar oynayalım ya? Yani yorumlara yazın arkadaşlar. İstediğiniz bir oyun varsa söyleyin. Oynayalım. Multiplayer olur. Story olur. Hı. Şöyle yapalım. Bari arabanın kabin ışıklarını falan açalım da.
Dokunduk ya. Yani aç camı aç. Camı aç camı. Lan camı aç. Şşş. La özür dileyeceğim lan. Lan bir camı aç lan. Ya tipine yandım. Ya bak trafik polisi geldi. Ben şimdi plakanı alacağım. Tamam mı? Sonra haberleşiriz. Dur bakayım. Neymiş? H H. Tamam tamam. Abi ben plakayı aldım. Seni bulurum ben. Arkadan öttürüyorlar çünkü bize. Ya bir dur be. Ay. Ne güzel bir yol bu ya. Vallahi güzel ya. Abi şöyle güzel bir karavan olacak, tamam mı? Çekeceksin şöyle kuytu bir yere. Yapacaksın abi mangalını. Tatil, istediğin yere tatil yapacaksın. Ama bize nerede? Bu anca herhalde yurt dışına falan oluyor yani. Ben Türkiye'de tam olarak daha rastlamadım böyle insanlara. Abi yan yatıyor ya. Hı. Abimizin gene arkasına yapışık gidiyoruz.
Hayatta geçemeyiz, hayatta. Hiç zorlamanın manası yok. Abi o değil de ben hangi arabayı alacağım şimdi? Sıkıntı orada başlıyor. Yani araba derken yani tırdan kastediyorum. Hani ne alacağız? Manı var, dafı var. Yani Renault güzel. Yani Renault'u severim. İçi de güzel çünkü. Ama bu Iveco. Onu da bir ayarlamak lazım arkadaşlar ufak ufak çünkü şirketi kurma zamanı geldi. Diyorum hani demiştim ya şöyle beş altı video sonra olur. Yani benim niyetim asıl şu, hani bu haritayı bitirip e, sonra diğer yerlere geçmek. Nedir işte Edirne olur, İstanbul olur. Diğer harita D L C'lerini alıp o şekilde oynamak. Bu abi bizi baya baya yavaşlattı ya. Göremiyoruz ki bir şey. Görmediniz mi? Görmediniz. Yok öyle bir şey. Abi ağaçlar falan çok tatlı durmuyor mu ya? Hı. Bence gayet güzel. Umuyorum sizler de keyif alıyorsunuz. Bu ufak tefek kazalar yapıyoruz ama yani illa şey olacak. Alışacağız. Kim? Hı. Evet. Gel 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 gel.
Şöyle trafiği de alalım. Evet arkadaşlar, bir yolun daha sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.